Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ruj şeylerimi, rujlarımı temizliyorum. Göz bebeğimden şeyin tablete ne olduğunu görebilirsiniz. <laughs> Bu ne? Neyse başlayalım. <clears throat> Ben bunu atarım aslında ama ben bunu bir tane <clears throat> şey yapacağım. Deney deneyeceğim. Ruju tekrardan şey yapacağım. O yüzden bunu o yüzden saklıyorum yani. Çünkü kırık, dökük. Her şey kırık ama o yüzden saklıyorum bunu. Hem rujlarımı göstermiş olacağım hem de temizlemiş olacağım işte. Rujlarımı temizleyeceğim. Böyle bir şey işte. Neyse. Şimdi neyden başlasam ki bilemiyorum. Bundan da şey yapacağım. Bu da aslında bitti. Ama bunu da şey yapacağım işte. Deney. Normalde çöpe atarım arkadaşlar. Ben bunu deney yapacağım. Onu da kullanacağım. O yüzden bu da duruyor. Bunu da silelim de bunun bir pek <clears throat> yapılacağı bir durum yok yani. Kurumuş içindeki ojede. Neyse dursun şurada. Ah, ilk başta fıs fısımızı sıkalım. Ben bunu çok önceden yapmıştım ha. Ama hala kokusu çok güzel. Bunu da deneyde kullanacağım. Bu krem de bitti. Arkadaşlar ben bir tane şeylerimi saklıyorum ki deneyde kullanayım diye. Ben deney yapmayı çok seviyorum. Deneyde kullanayım, yenileyim diye. Ben böyle şeyleri yeniliyorum. Yenileme video isterseniz yenileme videosu da gelir. Böyle üflüyorum. Düzgün duruyor. Neyse bunu da silelim. Boş boş. Deney yapınca silinecek zaten. Arkadaşlar bu bembeyazdı, tamam mı? Bembeyazdı. Ablam bunun içine bir şeyler katmış. Ne yapmışsa artık. Baksanıza bunu da koparmış. Bunu da atardım da bunu ablam kullanıyor. Ben kullanmıyorum. Ama bunu deneylerimde kullanabilirim belki. Ay deney deney artık. Yuh. Bir sürü deney yapacağım. Daha henüz yapmadım. Biriktirmem lazım çünkü. Biriktirince deney yapacağım ama bir sürü deneylerim var. Arkadaşlar bunu deneyde kullanmayacağım. Tamam. Bunu deneyde kullanmayacağım. Ama benim için anlamı var. İçindeki bitti biliyorum ama bu benim için anlamı var yani. Bir anlamı var. Bunu deneyde kullanmayacağım. Kullanmam. Bunu da silerim anlamı olsun diye. Şu ana kadar 5 tane şey yaptık. Şöyle bir şeyimiz var. Ablam kullanı kullanı ne yaptı biliyor musun? Ben bunu kullanmıyorum hiç bu arada.
Bunun dışı pis değil, içi pis. İçini bir iyice temizleyeceğim. Şükür düzeldi. İnşallah bir daha olmaz. <clears throat> Tamam, içini temizledik. Şimdi dışını temizleyeceğiz. Dışını. Dışını. Ana. Dışını. Dışını. Neyse tamam. Şimdi dikkatlice koyalım. Bu artık kullanılmış. Atalım hemen. Şu ana kadar evet 6 tane. Yeni aldığım bir ruj var. Ona en son şey yapacağım. Bunun zaten pek bir şey yok. Ben bunu çok seviyorum. Kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bunun kapağını temizleyeyim. İçine girmeyeceğim. Sadece dış şeyini. Çünkü ben bunu dudağıma sürdüğüm için temizlemesi şey olur. Şimdi bu ojeyi de deney yaptım zaten ben bu ojede. Çok güzel oldu. Bakın. Simli. Ama alt taraflarını sim yapamıyorum. Bir sürü sim kattım ama alt tarafını sim katamadım. Neyse. Bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Fırçasını temizleyeceğim şu an. Aklıma geldi. Arkadaşlar ne yapayım pazar günü sıkıntıdan. Aslında bir yere gidecektik de ablam pazar günü deneme sınavı olduğu için ve deneme sınavı da çok geç bittiği için gidemiyoruz pazar günleri. Önce cumartesi gidiyoruz. O cumartesi de ablamın sınavı var aslında. Ama işte ablamın LGS dönemi ya. O LGS dönemi bitince olacak olacak. İnanıyorum ben. Ne, şöyle bir Flormar'dan oje. Sonra ben makyaj aletlerinin hiçbirini kullanmıyorum biliyor musunuz? Sonra şöyle bu da koptu biliyor musunuz? Bunu ben hiç kullanmadığım için deneyde kullanacağım. Ruj yapmak için rengi versin diye kullanacağım ben bunu. Çünkü aslında hiç kullanmıyorum ben. Bunu deneyde kullanacağım. Deneyde kullanacaklarımı bir yere ayırayım da sonradan unutmayayım. Bunu deneyde kullanmayacağım ama bu benim için çok güzel. Bu <clears throat> dudaklarım kuruyunca çok güzel yardım ediyor bana. Sonra şöyle bir Flormar'dan almadık biz bunu. BİM'den aldık. Şöyle.
Kokusu gerçekten üzüm kokuyor ama kötü kokuyor bunun kokusu gerçekten. Ama dudağa mor renk vermiyor bu arada. Yani biraz mor renk veriyor da o da belli olmuyor. Şöyle bir ruj. Ruj çantamı da yenileyeceğim. Bir tane biraz çanta arayacağım. Bunu da ben şeyden almıştım. Allah. Hani şey yapıyorum.
Şuradan dur bakayım. Ne yapıyorsun yine sen saçma sapan ya?
Hayır ya, aynı şeylerimi şey yapıyorum. Hey. Yapıştı bir işte, neyse. <clears throat> Bunu şeyden almıştım. Şoktan almıştım. Ruj hiç almıyorum diyorum ama bir sürü rujum var la. Bunu da ablam yine buna yaptığı gibi buna da yaptı. Durur mu ablam beyaz ruj? Beyaz ruj durur mu ablam bende? Beyaz rujum hiç yok. Şeffaf arıyorum ben. Bende yok. Niye? Ablam yüzünden. Beyaz ruj kaldırttırmıyor ya. Neyse. Ve arkadaşlar benim sadece dudak ürünlerim var. Dudak ürünlerimi de çok kullanmıyorum. Sadece bir düğüne giderken, çarşıya çıkarken falan filan azıcık sürüyorum yani. Ruj sürmüyorum hiç. Çocuk ürünleri alıyorum ben. Çocuk ürünleri. Çocuk ürünleri almasam da onlar ablamındır demektir. Bir tane çocuk ürünü olmayan bir şey aldım ama onu da zaten sürmüyorum. Sadece sim veriyor. Şöyle arkadaşlar. Bu da sadece sim veriyor. Bu zaten lip gloss. Şimdi bunu da silelim. Ay ne oluyor ya? Neyse. Tabletime bir şey oldu arkadaşlar. Şuna bakın. Baksanıza. Böyle böyle şeyler oluyor. Anlamıyorum. Bak daha demin durduğum hareket buydu ya. Böyle kalıyor işte. Baksanıza. O yüzden bana da geliyor ama YouTube videosunu yükleyince öyle durmuyor. Anlamıyorum. Ne oluyor? Bu ablamın. Geçen de göstermiştim zaten. Açabilirsem. Bunu ben kullanmıyorum. Sadece aldım ablamdan. Boş dursun diye. Çok güzel kokuyor. Bunu da alabilirsiniz. Gratis'ten almıştık. Siliyorum ve durduruyorum.
Flormar'ın. Benim kim Asya'nınkini bilmiyorum. Ama Asya kendininkini de bana hediye etti. O çok ruj kullanmıyor çünkü. Şöyle. Bana hediye etti. Ben kullanmıyorum işte. Kullanmıyorum hiçbir şey. Kullanmıyorum. Kullanmıyorum. İkincisi. Lan. Hiç kimse yok. Neyse. Şöyle ikincisi. Ne oluyor biliyor musunuz? Saklanıyorum bir yere. Gözükmüyorum kameraya. Bak şimdi. Arkadaşlar şuna bakın. Böyle kaldı işte ya. Böyle açılıp kapanıyor, bir şey oluyor buna. Yani ya. Şunlara bakın. Oh. Oha. Aha. Kapı açık dursun. Ne oluyor şimdi? Al. Bunu bana Öykü diye bir arkadaşım var. Onun kardeşi vermişti bana. Oha. Ben onu kullanmıyorum çünkü ruj yani. Ben lip balm seviyorum. O yüzden bu ruj. Neyse gelelim buna. Bitmek üzere ve ben bunu bitirmek istiyorum zaten. Ben bunu bitirip kutusunu kullanmak istiyorum artık. Neyse, eczaneden almıştık bunu da zaten. Normal. Çok güzel. Bunu da silelim. Şöyle Asya'nın arkadaşı hediye etmişti. Bu zaten şey değil ama neyse. Ben bunu çok seviyorum. Sonlara geliyoruz. Ablam bunu çok sevdi. Ben kullanmıyorum. Masajlarımda kullanıyorum. Çünkü başka benim malzemem yok bunu kullanacak. Kullanacak malzemem olmadığı için. Olsaydı zaten bunu o amaçlı kullanmam. Böyle. Çok tatlış. Sonra Rossmann'dan aldım. Bunu hiç kullanmıyorum. Niye bilmiyorum. Zaten bütün rujlarımı hiç kullanmıyorum şu anlık. Bunu karşı komşu hediye etmişti bize. Milk'li. Şöyle bir şey işte. Bunu kullanmıyorum. Kokusu. Miko. 12 dakika olmuş. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. En son şeye. Bu çok güzel işte. Şuna bakın. Arkadaşlar şöyle çok tatlış değil mi? Neyse.
İçi. Olay. Çok güzel. Şuna bakın. Miko bir şey. Ama bu renk vermiyor arkadaşlar. Sadece sim veriyor işte. Bu çocuklara göre değil ama sadece sim veriyor. Bu renk vermiyor. Bakın. Kamerada renk veriyor gibi duruyor ama vermiyor arkadaşlar. Kamerada renk veriyor gibi duruyor. Anlamıyorum ben de. Silince de hemen geçiyor. Ha. Bu kadardı benim ürünlerim. Kaç tane saymadım. Kaç tane var saymadım ha. Bakalım. Rujlarımı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu ablamın saymıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 tane. Bir tane daha olsa 20 oluyormuş ha. Ruj olmayan şeyleri gösteriyorum. Bu ruj değil. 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 Bir tane kutu arayacağız. Kutu. Kutu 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 kutu. Kutu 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 kutu. Kutudan atıyorum yalnız hepsini. Oha! Çok güzel. Yalnız bu gerçekten çok güzel. Ama sığmıyor. Sığmıyor. En büyük şeyleri en alta koymam lazım bence. Ana. En büyük şey bu. Bunu en alta koyacağım. Sonra krem. Krem sığmamıştı zaten. Sonra bu. Şimdi koyabilirim. Büyükten küçüğe sıralayacağım. Bir de çok uzun oldu. O yüzden hızlı oluyorum. Şu şeyleri şöyle koyayım da. Çok güzel oldu arkadaşlar ama gösteremiyorum. Ana, çok güzel oldu. Bu da artık çöp.
Ama başka rujlar alırsam emin olayım sığmayacak. Şimdi yerleştirelim odama. Çok güzel bir kutu buldum ha. Muk muk. Muk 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 muk. Muk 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 muk. Arkadaşlar size gösterdim mi bilmiyorum ama bunlardan yapmıştım ben. Videosunu attım mı? Hemen bakacağım videodan sonra. Şu an Allah belanı ne oluyor? Neyse. Dudağım rujlu gibi gözüküyor galiba. Şimdi yerleştirelim ruj kutumuzu. Bay bay.